Bakma. Bak. Bakma deli
Elinden istiyor. Obur bu.
Bak ben bunu böyle yaptım. Tam altına geldi.
Ya çık, yavaş düşeceksin kızım yavaş. ha. Bak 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 bak. Bir şey ye gel Rabbime çocuk.
Ya üstüme döktü.
Bilma.
Ya bir şey olmaz kızım. Soğan o.
Soğanı işte ben soğanı sevmiyorum. İğrenç kokuyor ya. Ya ama üstüme döktü Allah
Ya anne.
Bir şey olmaz.
ya.
Sinek gelmez sinek.
Deli çocuk. Deli, deli çocuk ben kendimi zannediyorum. Deli çocuk. Güzel mi?
Her şeyden istiyor bu. Obur olacak bu ya.
Mama, mama
Mısra sen ye kızım. Obur. Ne diyor ya? Her şeyi verdi.
Bilma. Asya al topu oynayın.
Ah teyzeciğim, yok yok hayırdır deponun mu? Ne var?
Asya beni gösterme.
Ha şey onlar.
Korkuyorum.
Anladım anladım. Kuzum sen kimden aldın bilmiyorum
Ay! Yeter.
Poposuna poposuna.
ama kesin bilgi şöyle. Bilgi kaynağı Efeler İlçe Müdürü o ben döndü.
Poposuna.
İl Sağlık Müdürü e, Eser Bey'den e, kesin.
Ben sen ye kızım ye.
Ruhsat işiyle bizim alakamız yok.
Musa evde ye.
Ruhsatı istediği zaman çıkartabilir. Biz sadece lazer.